Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün İskenderun'un Karayılan mahallesindeyiz. Yıkılan Sönmez ekmek fırınının yerine tekrar fırın yapılacak arkadaşlar. Burada temel atma çalışması yapılıyor. Ee, ustalar demirlerini bağladı. Şu an harç arabası geldi. Ee, harç arabası harç döküyor ve temel atılıyor arkadaşlar bu şekilde. Kısım kısım çekeceğim videolarımızı. Böyle hepsini toparlayacağım tek video halinde sizlere. Bu şekilde harç dökülüyor. Temel atıldı. Böyle beton döküldü. Şimdi suluyorlar kurumaması için. Ve yine hala devam ediyorlar böyle. Demir bağlamaya devam ediyorlar. Temel atıldı. Beton döküldü arkadaşlar. İşçiler böyle demirleri bağlamaya devam ediyor. Kolon direklerini dikecekler. Sürekli suluyorlar. Bu aralar çok sıcak. Betonun çatlamaması gerekiyor. O yüzden sulamaları lazım. Bakın böyle direkleri yapmaya başladılar. Kolon direği yapacaklar. Bu görmüş olduğunuz dikili demirler kolon direkleri olacak. Bakın bu şekilde çalışıyorlar. Bugün de kolonların demirlerini bağlamaya devam ediyorlar. Bayağı bir demir bağladılar arkadaşlar. Şöyle iki gündür çalışmakta e, buradaki işçiler. Daha da devam ediyor. Böyle parça parça paylaşacağım arkadaşlar. Aşama aşama. Böyle inşaat işine devam ediyorlar. Kenarlara plaka çakıyorlar. E, demirlerini bağlayıp oturtturuyorlar. Yavaş yavaş bu şekilde devam ediyor çalışmalar. Bugün de yine harç makinesi geldi arkadaşlar. Arka kısmı komple plakalarla çaktılar, tahtalarla. Ee, oranın demirlerini bağlamışlardı zaten. O kısmı tamamen harçla kapatıyorlar arkadaşlar. Bir duvar çekiyorlar o arka kısma. Bu şekilde inşaat işi aşama aşama devam ediyor. Yukarıya da işçimiz çıkmış. Ee, oradan yardımcı oluyor. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gün be gün çekime devam ediyorum arkadaşlar. Küçük küçük parça parça size tek bir video yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bakın, kolonların olduğu yerler artık dökülecek. Bu orta kısımlarda demirler dikilmişti. Tahtaları ve plakaları çaktı işçiler, ustalar. Bakın bir kısmında daha böyle demir halinde böyle inşaata devam ediyorlar. Yan tarafta döküldü. Bakın arka kısım. Orada da yine tahta plakalar çakılmıştı. Orayı beton döktüler. Orası bitti. Böyle bu şekilde çalışmaya devam ediyorlar.
Adama videolarını sat yenge parayla. İlk başından beri çekiyor.
Evet. Hepsini toparlayıp yayınlayacağım.
Yıkılmış hali de var mı?
Var. İnşaat videomuz da bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bu şekilde arka kısımdaki plakaları falan söktüler. E, betonlar döküldü. Bir kısmı da e, tekrar sökülen tahtaları çakıp diğer kalan kolonları yapacaklar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.